Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie boyaması yapıyoruz. Burada boyama kitabımız, burada da boyalarımız var. 3 renk boyama challenge yapacağız. Gözü kapalı boyalarımızı seçeceğiz. Buradan da boyayacağımız Barbie'yi seçeceğiz. Çeşit çeşit çok güzel boyamalar var burada.
Bence önce Barbie boyamayı seçelim.
Tamam, önce boyamayı seçelim. Bitiren bu arada zile basacak. Hem önce bitiren hem de en güzel boyayan kazanacak.
3 renk olduğunu söylemiş miydik?
Evet, söylemiştik. 3 renk arkadaşlar. Hepsinden birer tane. Şimdi başlayalım. Bir sayı söyle.
18.
18. Bu senin boyaman. Bunlar bu arada arkalı önlü.
Ben arkasını boyamak istiyorum.
Bunu mu boyamak istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, bu seninki. Ben seçiyorum şimdi. Ben de 50 diyorum. Bunu da çıkarıyorum.
Sen neresini boyayacaksın? Arkasını mı önünü mü?
Bakayım. Burası aslında kolay olur ama ben bunu seçiyorum. Bu daha güzel. Şimdi sıra boyalarda. Kuru boyayla başlayalım. Gözlerini kapat.
Kapattım.
Birisini seç. <laughs>
Umarım kırmızı falan denk gelir.
Ne geldi o?
Ya yani kırmızı gelmesini isterim çünkü bende çilek milek var.
Pembeyi boyayabilirsin. Ve diğerlerinden gelebilir.
Neyse yapacak bir şey yok.
Şimdi ben de sen tut. Şunu seçiyorum. İnşallah güzel bir renk gelmiştir. Mavi mi?
Lacivert.
Lacivert. Lacivert geldi bana da. Yani fena değil.
Bunu koyalım kutuya.
Pastel boyayı seçiyoruz. Evet. <laughs> Beyaz.
Aha tamam. <laughs> Beyaz.
Beyaz. Sevindin mi sen beyaz için?
Sevindim canım, niye sevineyim? Ama işe yaramayacak gibi geliyor.
Yani bence işe yaramıyor. Evet, bana da işe yaramayacak gibi geliyor.
<laughs> Neyse boş ver.
Hazır mı?
Bir dakika. Ya ha tamam baktın sandım.
Bakmıyorum. Hayır, gözlerim kapalı.
Tamam seç. Hey.
Gerçekten bakmıyorum. Bunu alıyorum.
Al.
Ne renk geldi?
Bence güzel.
Pembe geldi.
Bunu da kaldırıyorum kenara.
Bence de yani fena değil.
Pembeli kalpleri boyayabilirsin bu arada.
Evet, kalpleri boyayabilirim. Eteğinde kalpler var benimkinin. Bunları da elime alacağım.
Bir de kurdeleler murdeleler var. Onları da boyayabilirsin.
Bunları da karıştırıyorum.
Şunu da tamam.
Gözlerini kapat. Boyamalarımızı şöyle koyalım. Kapat gözlerini. Evet, şimdi seç.
Ben mutlu değilim. Neyse yapacak bir şey yok.
Neden? Ten rengi çok güzel oluyor yalnız turuncuyla. Hafif boyarsan.
Yapacak bir şey yok. Sen de sıra.
Sence İdil nasıl renklerimiz?
Bence güzel.
Benimki nasıl?
Pembe.
Yine mi pembe?
Ben pembeyle böyle nasıl sen full pembe yapmak istiyordum ama olmadı.
Benim de iki tane pembem oldu. Ten rengim de yok.
Takas yapalım mı?
Takas olmasın bence.
Neyse tamam boş ver. Hadi başlayalım.
Bu arada beyaz, ablam beyazla ne yapacak onu hiç
Yani
İzle gör.
anlamadım.
bilmiyorum, o memnun beyaz olmasından.
Beyazla boyanacak bir şey yok. Kalp da beyaz.
Boyalarımızı da şöyle koyalım, gözüksün hangi renkler oldu.
Hayır. Tamam başlayalım mı?
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2. Ben saçlarını ne renk yapacağım?
Ya ben ne yapacağım? Neyse başla sen.
Tamam. 1, 2, 3. Başlıyoruz.
Anne.
Ben ten rengini pembeyi çok hafif bastırıp yapacağım.
Ben de turuncu yapacağım. Sonra beyazla üstünden geçeceğim ki rengi daha böyle ten rengimsi olsun.
Bence hafif bastırırsan üstüne beyaz geçmene gerek kalmaz.
Anne.
Çok hafif yapacağım ben de.
Anne.
Efendim?
Bence saçlarını, anne bak saçlarını koyu pembe yapsana.
Bir dakika bir deneyelim önce.
Olabilir. Yani benimki de çok ten rengi gibi olmuyor.
<laughs> Pembe yüz komik oldu bu arada.
Ama çok hafif bastırıyorum. Sırf böyle renk olsun yüzünde diye.
Bu arada ablam daha iyi gidiyor ve senden biraz önde.
Daha mı hızlı? O zaman hızlanayım. Peki saçını ne renk yapayım ben? Kalpleri böyle pembe yapayım.
Bence pembe yap.
Keşke üç renk kendimiz seçebilseydik. Bir dahakine öyle yapalım.
O zaman haksızlık olur. Sen mesela ten rengi seçersen ben ne yapacağım?
Ten rengi seçmem ben. Aynı tonları seçmeye çalışacağım ben.
Var.
Söz.
Bu arada pastel boyayla boyamak çok kötü. Hep taşıyor.
Anne, bir fikir verebilir miyim?
Evet. Verebilirsin.
Abla.
Ha,
Bence mantıklı yaptın. Ben söyleyeyim.
teşekkür ederim. Bak ten rengi gibi oldu.
Hı hı.
Evet.
Anne seninkisi komik gidiyor lan.
Ben bu arada sana bakmaktan kendiminkini boyayamıyorum.
Anne bu arada seninkisi çok komik oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bir de ablam kazanabilme şansı var.
Ya şanssızım, ne yapayım?
Çok var.
İki tane pembe geldi. Birisi en azından ten rengine yakın ya da saç rengi gelseydi çok iyi olurdu.
Saç rengini,
Ben de sarı güzel olurdu.
Ama şöyle bir şey var. Barbie'lerde sarı saçın dışında başka renkli saçlar da var.
Ama bu Barbie.
Tamam, Barbie olsun. Diğerleri de Barbie.
Anne sana saç için fikir verebilirim.
Evet.
O koyu pembe ya da açık pembeyi bastırarak boyarsan eğer saçını yapabilirsin.
Pembe yapacağım. Başka çarem yok zaten.
Lacivert.
Lacivert.
Yani lacivert mi yapayım?
Anne Senin var ya.
Ben bu gidişle zaten şeyden de sonuncu olacağım. <laughs> Çok yavaş gidiyorum. Bu kalpler beni çok oyaladı.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyle.
Bak.
Yorum yapmak serbest.
Saç.
Ben bakmıyorum seninkine, o yüzden bir şey demeyeceğim.
Ay ne diyeceğim unuttum. Anne ablam kazanacak. Onu söyleyeyim. Senin çok komik oldu.
Şimdi pembeyle ben çilekleri boyayacağım.
Ve anne senin kazanma şansın hiç yok.
Gerçekten mi moralimi bozuyorsun ama.
<laughs> Ama kazanma şansın yok işte.
Annem bayağı hızlandı.
Çünkü pastel boya çok oyalıyor ve dışına taşırmamak için yavaş yapıyorum.
Bu arada ben ablamı <laughs> destekliyorum. <laughs> Ablamı desteklememin nedeni onun önüne gitmesi.
Ben aslında önde değilim. Sadece ten rengi kısımları daha çok olduğu için öyle duruyor sanırım. Şöyle Barbie'ye bir makyaj yapalım.
Ben hızlandım.
Şimdi ben ne yapacağım? Şu kalpleri boyayayım mı? Kalsın mı?
Bence boya.
Şu kurdeleyi boyayalım bence önce.
Seninkine bakınca ben yavaşlıyorum. O yüzden ben bakamayacağım.
<laughs> Bak ben.
Moderatör.
Ne oldu?
Jürimiz İdil olduğu için
<laughs> Ablam da.
o yönlendirsin. Ama o da haksızlık oluyor aslında jürinin yönlendirmesi.
Evet zaten. Sonra ona göre oy verecek. Şimdi
Anne eğer bence hızlanman lazım. Ablam önde, ablam saça geçti. Sen
taşırdım ama ya.
daha elbisedesin. Yani etektesin.
Etekteyim ama çok oyalıyor beni, yapacak bir şeyim yok. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum.
Anneninkinde detay az aslında.
Hayır değil, kalpler var. Kaç tane kalp var? Saçlarında örgüler var. Tişörtü var.
Anne
Tişörtünü şöyle yapacağım. Pembelerle uyumlu olsun diye.
seninkisi biraz komik oluyor bu arada.
Köpeği ne renk yapacağım peki?
Köpeğin de lacivert yap.
İşte beyaz olsaydı pembe yapıp daha açabilirdim. Beyaz kalsın.
Köpeği.
Evet.
Köpeği beyaz bırakabilir miyim?
Hayır. Aa.
Bırakabilirsin.
Hayır.
Bırakmazsan izin veriyorum.
Ben izin vermiyorum.
Ben izin veriyorum jüri.
E ben ne yapacağım? Ben de o zaman yüzünü boş bırakayım.
Tamam peki. Kabul edilmedi.
<laughs>
<laughs>
Yüzünü nasıl başlar?
Bir şey diyeceğim. Benim sadece iki rengim olduğu için çok basit olacak gibi geldi bana.
Anne, köpeği beyaz bırakabilirsin. İzin veriyorum. Çünkü ben
Ama kabul edilmedi.
kabul ediyorum. Jüri benim bu arada.
Benim de bazı yerleri boş bırakmama izin verilirse olabilir.
Veriliyor.
Jüriye soralım o zaman.
Veriliyor. Bazı yerleri boş bırakabilirsin.
Çünkü baksana ne kadar uğraşacağım şu kareler şey olsun diye ve taşıyor.
Abla istersen
Kare kare mi yapacaksın sen onları?
Evet.
eğer önlüğünü boş bırakabilirsin.
Yok artık o kadar da değil.
Bence de o zaman haksızlık olur.
Tamam.
Yani ben pembe köpek ve mavi köpek olmayacağı için boş bırakmak istedim. Şimdi saçını ne renk yapayım ben?
Anne, bu arada lacivert açık
Şöyle bir şey yapacağım o zaman <laughs> saçlarını.
Peki bir şey diyeceğim. Benim vaktim, ben önemli bir şey diyeceğim.
Biraz komik olacak ama.
Benim vaktim yetmezse ama çok güzel olursa ne olacak?
yine de kazanacaksın. Böyle bir şey var.
Ama önce bitiren dedik ve sen benden önce bitirirsin zaten.
Ben tek tek kara kara boyuyorum ya.
Ben de kalpleri boyadım tek tek.
Aynı şey değil.
Bu arada ablamın ikisi bitiyor.
Evet, ablan ben geç bitiririm dedi ama önce gidiyor.
İşte bile. Senin bitmiş bile.
Köpeğim var.
Ama köpeği için fikir vereceğim sana. Köpeği açık basarak boyarsan, laciverti açık basarak boyarsan eğer köpeği öyle boyasana.
Ben pembeyle düşündüm. Açık pembe.
Tamam.
İşte beyaz olsaydı daha da açık yapabilirdim. De beyazı beğenmiyorlar.
Ya beyazı kabul ediyorsanız o zaman boş bırakayım, boyamayayım.
Hayır ya.
Ben kabul ediyorum.
Ayrıca o kadar renk varken niye beyaz isteyeyim ben?
Ben beyazdan çok mutluyum.
Anne bu arada <laughs> ikinizin rengi kaç renk biliyor musun? <laughs> İki renk oldu sizin renk.
Benim iki renk oldu çünkü seçtiğim ikisi aynı pembe.
Ablam da beyaz <laughs> seçmek istedi, beyaz seçti. <laughs> Ondan da ablamınkisi de iki renk.
Ben bunu ne yapacağım şimdi?
Saçının örgülerini beyaz mı bırakacaksın?
Olabilir.
Ya da pembeye boyayacaksın.
Pembe yapayım.
Bu arada ablam çok önde.
Benim bitmek üzere ama.
Ablam daha önde.
O zaman hızlanıyorum hemen.
Zama. <laughs> Zama.
Benim sanırım son.
Mum boyayla boyamak çok kolay.
Ben mum boyadan memnun değilim.
Burasını da açık yapacağım o zaman.
Ablam kazanacak. Ablam kazanacak.
Çok az kaldı.
Hadi. Benim bir iki yer boş ama bence kabul edersiniz. Çünkü zaten benim beyaz boyam var.
Abla sen kalpleri boyayacak mısın, boyamayacak mısın?
Neden?
Boyamayacağım onu. Niye boyayayım?
Pembem var. Pembeyle neden boyamıyorsun kalpleri?
Zamanı azalır diye boyamıyor olabilir mi?
Gözlerini unutmadım Barbie'nin.
Hayır, çünkü onun beyaz kalması bence daha güzel olur. Şurası beyaz kalsa sorun olur mu?
Neresi?
Şurası.
Bir şey olmaz.
Tamam, krema olabilir.
Hı hı, tamam.
Şurayı da boş bıraktım. Şurayı da boş bıraktım. Bitti.
Ne?
<laughs>
Ya benimki de bitti sayılır aslında ama sadece kolyesini boyayacaktım.
Bir dakika, birazcık daha detay ekleyelim.
Senin kolyesi var mı ki?
Evet.
O ceketin bir detayı.
Tamam, bitti dedin. Devam edemezsin.
Anne,
Bir dakika.
Hayır, bitti dedin. Hayır, bitti dedin.
<laughs>
Kabul etmiyorum.
anne,
Tamam.
O zaman ben de kolyesini boyardım.
Ya ben sadece üstünden geçtim.
anne. Bu arada o kolye değil, ceketinin bir detayı.
Efendim? Hayır, şurada kolyesi var. Tamam, sadece o eksik kaldı. Ben de bitirmiş sayılıyorum. Evet, jürimiz yorumlar mısın?
Tamam. Şimdi anne bak şurada biraz taşırmışsın.
Taşırmak bence önemli çünkü süre... Gerçi süre yok ama işte şey olsun diye.
Ama çok taşı, evet bence yorumlayabilir.
Bak şöyle birazcık taşırmışsın.
Taşırmak da önemli.
Ama bir de şurada da taşırmışsın.
Bak şurada da taşırmış.
Tamam, onlar çok minik detaylar.
Bak burada da taşırmışsın.
<laughs> Çok minik detaylara takılmıyoruz.
Anne bir de şuraya taşırmışsın. Bir de burayı boşluksuz yapsam daha güzel olurdu.
Evet, boşluklu.
Ben buna oy vermem.
Tamam, hangisini beğeniyorsun kısaca?
Altındakisine.
Bunu mu beğendin?
<laughs>
Kazanan bu oldu arkadaşlar.
Aslında bir şey diyeceğim. Senin böyle nasıl desem mavi ve pembe olmasına rağmen yine bence gayet iyi bir iş çıkarmış.
Bence de güzel oldu. Çok uyumlu oldu.
Hem güzel ama yüzü pek güzel olmadı.
Kazanan bu arkadaşlar.
Siz de arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz hangisini daha çok beğendiğinizi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. <laughs>